Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci dereceden denklemlerle ilgili soru çözümü yapıyoruz. Bazı soruları çözeceğiz. En azından unutulmaması gereken soruları çözeceğiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. iki m eksi altı çarpı x üzeri dört falan falan falan, hiç okumama gerek bile yok. İfadesi x değişkenine bağlı ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemmiş. Arkadaşlar bu ikinci de- dereceden bir e, denklem ise burada x üzeri dörtün ne işi var? Değil mi? Bu ikinci dereceden bir polinom, e, pardon denklem ise o zaman buranın olmaması lazım. Yani burayı yok etmemiz lazım. O zaman iki m eksi altıyı sıfıra eşitlerim. iki m eşittir altı olur. M de buradan ne geldi? üç geldi. Peki bu ikinci dereceden bir denklem ise bu kuvvet kaç olmalı? iki olmalı. N de buradan üç geldi. Bu ikisini taraf tarafa toplarsak cevabımız altı oldu. X kare eksi iki x eksi altı denkleminin köklerinden biri m'dir. Köklerinden biri şudur falan fistandır diyorsa arkadaşlar gidip bu kökü hemen denklemde yerine yazın. M'i gidip x yerine yazarsam m kare eksi iki m eksi altı eşittir sıfır. Böylece m kare eksi iki m eşittir altı gelir. Şimdi bu bilgi ne işime yarayacak bakalım. dört tane çarpan vermiş. Eğer ki sen bunları tek tek çarpmaya kalkarsan ayvayı yeriz arkadaşlar. Dükkanı kapatıp gideriz. Biz burada öyle bir çarpma işlemi yapacağız ki ikili ikili gruplandıracağız. Bu gruplandırmalarımızdan da ortak bir şey yakalamaya çalışacağız. Şimdi tek tek bunları deneyerek bulabilirsin. Ben de tek tek denemek isterdim ama vaktimiz az olduğu için hemen burada baştaki ile sondakini ve yan yana olanları bir çarpalım bakalım. M eksi beş ile m artı üçü çarptığımız zaman m kare eksi iki m eksi on beş gelir. Çarpı. Bunları yan yana çarptığımız zaman m kare eksi iki m eksi üç gelir. Gördün mü? İkisinden de m kare eksi iki m geldi. E ben zaten m kare eksi iki m'in altı olduğunu bulmuştum. E bulduğum değeri burada yerine yazarsam altı eksi on beş çarpı altı eksi üç oldu. altı eksi on beş eksi dokuz. E burası da üç. E cevabımız ne oldu? Eksi yirmi yedi. Gördüğünüz gibi hiç de zor bir soru değil. Bir denklem vermiş ve köklerinin x bir ve x iki olduğunu söylemiş. Hatırlatma amaçlı bir yazalım. Kökler verilirse x bir artı x iki ne demekti? Tabi denklemimizi de şöyle yazalım. Diyelim ki ax kare artı bx artı c diye bir denklem var elimizde. Kökler toplamı ne demekti? Eksi b bölü a. x bir çarpı x iki ne demekti? C bölü a. Bir de kitaplarda bolca görürsünüz. En azından ben artık çokça görmeye başladım. Şöyle ifadeler görebilirsiniz arkadaşlar. Bu da kök delta bölü mutlak a'dır. Bunun diğer ismi iki kök arası uzaklık.
Tamam. Şimdi gelelim sorumuza. Bizden bunu istemiş. Köklü bir ifade. Ben hiç köklü bir ifade yazmadım buraya. Ama şöyle yapabiliriz. Kök içerisinde x bir artı kök içerisinde x iki. Bunu vermiş ya bize. Gelin şöyle şunun karesini alalım. Neydi tanımımız? Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. İkincinin karesi. Şimdi burada x bir artı x iki ne demek? Hemen şurada yazalım, kökler toplamımız altı. Peki kökler çarpımımız, çarpımımız ne? O da dört değil mi? Kökler çarpımımız da o. x bir artı x ikinin altı olduğunu biliyorsak altı artı iki çarpı kök içerisinde dört. dört ne diye çıkacak? iki diye çıkacak. Peki altı artı iki ne yapacak? altı artı iki çarpı iki. Bu ne yapacak? Bu da on yaptı. Devam ediyoruz. X kare eksi m artı bir çarpı x artı sekiz denkleminin kökleri buymuş. Hemen hiç düşünmeden kökler verildiyse x bir artı x ikiyi yazalım şöyle bir. M artı bir. E bir de x bir çarpı x ikiyi belki bir yerde lazım olur. Onu da yazalım. O da sekiz. Bana bir ifade vermiş. Görüyor musun bu ifadeyi? Bunu biraz düzenlemem lazım. Bak burayla burayı çarpıp şuraya ekleyelim. X bir çarpı x iki artı dört bölü x iki eşittir üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman x bir çarpı x iki artı dört eşittir üç çarpı x iki olur. Tamam. Peki biz x bir çarpı x ikiyi ne bulduk? M artı, pardon sekiz bulduk. sekiz artı dört eşittir üç çarpı x iki. Yani on iki üç tane x ikiye eşitse x iki ne oldu buradan? dört oldu. Arkadaşlar kökler çarpımımız sekizdi değil mi? Peki ben köklerden birini dört bulduysam diğer köküm nedir benim? Evet ikidir. Şimdi x bir artı x iki diyor değil mi? Bunları toplayalım. altı eşittir m artı bir değil mi? M ne çıktı burada? beş. Böylece m'i bulmuş olduk. Şimdi sıradaki sorumuza gelelim. X kare eksi iki a eksi b çarpı x artı üç a denkleminin kökleri sıfırdan farklı. Ha, a ve b'dir. Şimdi her şey değişti. Eskiden burada kökleri x bir ve x iki vermiştim. Ben toplama ne yazdım? x bir artı x iki yazdım. Çarpıma ne yazdım? x bir çarpı x iki yazdım. Ama burada kökleri a ve b olarak verdiği için artık benim kökler toplamım a artı b. Peki bu denkleme bakarak kökler toplamı neresidir? Şuranın eksilisi bölü a. A'sı zaten bir. Burayı çözersek iki b eşittir a oldu değil mi? Peki. Şimdi bir de kökler çarpımını yazmamız lazım buna bakarak. Peki buna bakarak kökler çarpımımız nedir? A çarpı b. Peki burada kökler çarpımı nedir? O da üç a. Buradaki a'lar birbirini götürdü mü arkadaşlar? Evet. B ne çıktı? B de üç çıktı. Peki B üç ise A da altı gelmiştir. Değil mi? Ne istiyor bizden? A kare artı B kare, yani altının karesi artı üçün karesi, altının karesi otuz altı, üçün karesi dokuz. Benim cevabım ne oldu? kırk beş oldu. Evet, ikinci dereceden denklemlerle ilgili çok kısa bir soru çözümü yaptık. Bunlar temel sorular. En azından sınavda bu tarz bir soru, iki soru bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi çalışmalar diliyoruz. Kolay gelsin.